Baykar Teknoloji Lideri Selçuk Bayraktar'ın MİUS müjdesi tüm dünyanın dikkatini çekerken, komşuda endişe rüzgarları esmeye başladı. Yunan Bluesky kanalının muhabiri Ioannis Theodoratos, Türkiye'nin ciddi bir hazırlık içerisinde olduğunu belirterek, "Buna izin vermeyelim çünkü yakında geri dönecekler ve bu bir kehanet değil" diye konuştu. Yunan Bluesky kanalının muhabiri Ioannis Theodoratos, Baykar Teknik Müdürü Selçuk Bayraktar'ın muharip insansız uçak sistemi müjdesi hakkında konuştu. MİUS'un teknik detaylarından bahseden Theodoratos, MİUS esasen hızı ses altında olacak bir insansız hava aracı sistemidir. 2 tona yakın yük taşıyabilecek diye konuştu. Yunan spiker ayrıca, MİUS'un Türkiye'nin en büyük savaş gemisi olan TCG Anadolu'nun ihtiyaçları doğrultusunda geliştirildiğini aktardı. Baykar firması geçtiğimiz günlerde muharip insansız uçak sisteminin ilk kavramsal tasarım görüntülerini sosyal medyadan paylaştı. Yapılan paylaşımda şu ifadelere yer verildi. Muharip insansız uçak sistemi projemizin kavramsal tasarım görsellerini ilk kez paylaşıyoruz. Milletimize ve tüm İslam alemine sağlıklı ve mutlu bir Kurban Bayramı dileriz. Baykar Teknoloji Lideri Selçuk Bayraktar da paylaştığı videoyla MİUS projesini tanıttı. Selçuk Bayraktar yaptığı açıklamada, hedefimiz, genç mühendis ve teknisyen kardeşlerimle geliştirdiğimiz MİUS prototipinin ilk uçuşunu Cumhuriyetimizin 100. yılında gerçekleştirmek. Geleceğin yarışlarına bugünden hazırlanarak, teknolojide lider olmak. İnsansız savaş uçağı projemizin 12 yılı aşkın süredir hayalini kuruyorduk. Akıncı'nın seri üretime geçip olgunlaşmasıyla birlikte son dönemde çalışmalarımız hız kazandı. Geliştirdiğimiz bu projenin devam eden kavramsal tasarımlarını paylaşmış oluyoruz. Hali hazırda dünyada bu alanda geliştirme çalışmaları yürütüyor. İnsansız savaş uçaklarının, aynen SİHA'larımızda olduğu gibi hava muharebe konseptini değiştireceği, gelecekte 5. nesil savaş uçaklarının yerine geçeceği öngörülüyor. MİUS projemizi de aynen Bayraktar TB3'te olduğu gibi tümüyle öz kaynaklarımızla yürütüyoruz şeklinde konuştu. MİUS ses hızına yakın bir seyir süratiyle görev yapacak diyen Selçuk Bayraktar, sözlerine şöyle devam etti. Sonraki prototipleri ise ses hızının üstüne çıkarak süpersonik kabiliyette olacak. 1,5 tona yakın mühimmat ve faydalı yük kapasitesine sahip olacak. Hava-hava, hava-yer akıllı füzeleri ve seyir füzeleri taşıyabilecek. Radara az görünür tasarıma sahip olması için mühimmatlarını gövde içinde taşıyabilecek. Radar görünmezliğinin ön planda olmadığı görevlerde mühimmatlarını kanat altında da olabilecek.
Dünyada bu alanda geliştirilmiş diğer prototiplerden farklı ve büyük bir kuvvet çarpanı oluşturacak önemli bir yönü ise, TCG Anadolu sınıfındaki kısa pistli gemilerden iniş ve kalkış yapabilecek olması. Katapult yardımı olmadan TCG Anadolu'dan kalkmasını hedefliyoruz. Yakalama kabloları ve kanca yardımı ile gemiye inebilecek. Hava aracımızın tasarımında dünyadaki diğer insansız savaş uçaklarından ayıran unsur ise, dikey kuyrukları ve önde bulunan kanat dediğimiz yatay kontrol yüzeyleri. Bu kontrol yüzeyleri sayesinde agresif manevra kabiliyetine sahip olacak. Böylelikle önleme, kaçınma ve yakın muharebe manevralarını geliştirdiğimiz yapay zeka bilgisayarları sayesinde otonom olarak yapabilecek. Farklı kabiliyete sahip MİUS'lar, yapay zeka ile donatılmış akıllı filo otonomisi sayesinde dost savaş uçaklarıyla birlikte görev yapabilecek. Aynı akıllı filo otonomisi kabiliyeti sayesinde, MİUS daha yüksek kapasiteye sahip son nesil insanlı savaş uçaklarına karşı muharebede icra edecek. Hem insansız muharebenin getirdiği tüm üstünlükleri, hem de akıllı filo otonomisi ve maliyet etkinliği ile hava muharebelerinde yeni bir çığır açacağını düşünüyorum. Hedefimiz, 2023 yılında MİUS prototipimizin ilk uçuşunu gerçekleştirmek. Daha önce de ifade ettiğim ve SİHA'larımızın dünyada yakaladığı başarının anahtarı olan bir hususu tekrar vurgulamak isterim. Geleceğin yarışlarına bugünden hazırlanıp, dünyanın gittiği yerde lider olmaya çalışmalıyız ifadelerini kullandı. Dış Ekonomik İlişkiler Kurulu Türkiye-Pakistan İş Konseyi Başkanı Ahmet Cengiz Özdemir, Anadolu Ajansı muhabirine yaptığı açıklamada, geçen yıl Türkiye ile Pakistan arasındaki ticaret hacminin 889 milyon dolar olarak gerçekleştiğini ve var olan ticaret hacminin potansiyeli yansıtmadığını ifade etti. Özdemir, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından geçen yıl İslamabad'da gerçekleştirilen resmi ziyaret kapsamında düzenlenen Pakistan-Türkiye İş ve Yatırım Forumu'nda ticaret hacmi için ilk etapta 1 milyar dolar, 2023 yılında ise 5 milyar dolar hedef ortaya konduğunu hatırlatarak, imzalanan stratejik ekonomik çerçeve ile ticaret ve yatırım ilişkilerinin geliştirilmesine yönelik eylem planı ve maddeleri belirlendi. Bu sayede karşılıklı ticaretin hızla ivme kazanacağını düşünüyorum değerlendirmesinde bulundu. Covid-19 salgınının ekonomi üzerindeki olumsuz etkileri ile mücadele kapsamında, Pakistan hükümetinin 1,2 trilyon rupilik destek paketi açıkladığını aktaran Özdemir, bu tutar içerisinden 150 milyar rupilik kısım, işçiler ve düşük gelir seviyesindeki kesimler için, 280 milyar rupi gıda tedarikinin kesintisiz sürmesi için tahıl alımına ayrıldı. Diğer taraftan, ihracatçıların kredi faizi ödemeleri ertelenirken KOB'ler ile tarım sektörü için 100 milyar rupilik destek sağlandı, dedi. Özdemir, Pakistan, 220 milyonluk genç nüfusuyla, Asya'daki merkezi konumuyla Türkiye ile derin köklere sahip iyi ilişkileriyle, altyapı, enerji gibi birçok sektörde sunduğu fırsatlarla, ülkemiz iş insanları açısından öne çıkan bir coğrafya.
Pakistan ekonomisi, halen büyük ölçüde tarıma dayalı ve tarım sektörü, Dünya Bankası verilerine göre Pakistan GSYK'sinin %22,9'unu oluşturuyor. Sanayinin payı ise %17,9 seviyesinde ve bu alanda başı tekstil ve gıda ürünleri çekiyor şeklinde konuştu. Türkiye'nin Pakistan'ın toplam ithalatındaki payının 2019 yılında %0,8 gerçekleştiğini anımsatarak, bu derin ilişkilerimize bakınca oldukça düşük bir düzey. Pakistan'ın toplam ithalatının %15'i gıda sektörü kaynaklıdır. 2018 yılında toplam değeri 22,1 milyar dolar olan Pakistan tarım ürünleri piyasasının 2023 yılında 35 milyar dolarlık bir büyüklüğe ulaşması öngörülmektedir açıklamasını yaptı. 19 Fortify yazarı Caleb Larson, Rusya'da geliştirilen ve dünyanın en modern hava savunma sistemi olan S-500'ün NATO için yeni bir meydan okuma olduğunu belirtti. Bu S-500 sisteminin, mevcut ve gelecekteki tüm hava saldırı silahlarını her irtifa ve hızda vurma yeteneğine sahip olduğunu yazan Larson, yeni sistemin selefi S-400 gibi savaş uçaklarını ve balistik füzeleri imha edebildiğini kaydetti. Sputnik'te yer alan habere göre, S-500 sisteminin farklı füze tiplerini kullanabildiğini, bu sayede neredeyse tüm tehditlere çok daha hassas karşılık verebildiğini anlatan Amerikalı gazeteci, yeni sistemin elektronik parazitlere karşı seleflerine göre daha dayanıklı olduğunu yazdı. Larson, her halükarda S-500, S-400'den çok daha güçlü bir hava savunma sistemi. Bu bir gerçekse, böyle bir silahın hipersonik füzeleri imha etme yeteneği, NATO için yeni ve özel sorun olacak diye ekledi.